Günaydın arkadaşlar, canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah haliniz, sıhhatiniz iyidir. Sabah kahvaltısı hazırlıyorum arkadaşlar. Kendime şöyle hani biraz çorba atacağım akşam.
Akşamdan
Erişteli ayranlı çorba.
kalan
Kendime yersen sana da katacağım.
yok, sağ ol, ben yemeyeceğim. Bana haşlanmış yumurta.
Burada az bir ekmeğimiz var arkadaşlar. Ekmek az değil. Ben de çorbaya kaşıklayayım dedim hani. Sabah sabah.
Ha, ekmek az da kalmış.
He, onun için çorba.
Alayım geleyim 5 dakika.
Yo yo yeter gitme. Yorulma sabah sabah. Yumurta koydum, yumurta haşladım, çayımı ettim. Daha ne olacak hani? Yeter deyin düşünüyorum.
Arkadaşlar buradan da malzemelerimizi alacağız. Hatice Hanım'la yavaş yavaş. Çimentomuz yok, kirecimiz yok biraz. Bugün çatımızda duvar öreceğiz. Duvarın bir taraflarına, iki tarafına kalkan yapacağız arkadaşlar Hatice Hanım'la.
İnşallah bakacağız. Nasıl olacak, nasıl olmayacak.
Gayet güzel. Hatice Hanım'a dün asansör yaptım merdivenden. Daha doğrusu iskele merdiven arkadaşlar. Hem malzeme taşımak için hem de Hatice Hanım'ın rahat çıkabilmesi için.
Vallahi bugün benim migren tutmuş Ali, bugün biraz canım yok.
Çatıda alışırsın ya. Neyse.
Ben ne diyorum o de.
<laughs> Temiz hava iyi gelir diyorum ben.
Ben diyorum, ben diyorum migren tutmuş başım ağrır derim, o da diyor ki çatıya da diye iyi temiz hava daha iyi gelir diye adamlar.
İyi gelir, iyi gelir.
İyi olur ha.
İnşaatta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Maşallah şöyle suyu arkadaşlar, bu da başka bir çeşme. Burak gerçekten çok tatlı bir su arkadaşlar. Şöyle göstereyim canlar hemen içmeye, çayımıza, şöyle elimizi yüzümüzü yıkamaya. Görmüş olduğunuz gibi şu şekil sularımızı doldurduk. Ali silmiş, koltuğun üstüne koymuş. Şimdi camını siliyor arkadaşlar.
Sinekler yapmıştı arkadaşlar gelirken. Ben de dedim ki siliyorum.
Şeyde yıkamıştı ama gene de şöyle göstereyim. Sinekler şu şekil. Abo Ali bu ne? Bu ne? Arkadaşlar şuna bak şuna. Böyle olunca yıkamıştı ama gene de arabanın camlarını şöyle bir sileyim. Bin kere maşallah suyu arkadaşlar. Ali'ye diyorum şöyle keşke bu su şöyle bizim bahçelerin oralarda bir yerde oluverse.
Şunun şuna bak.
Bir de hava yaptım yine arkadaşlar. O kadar güzel ki. Bin kere maşallah. Böyle bir su daha var arkadaşlar. O biraz bu kadar tatlı değil ama bura biraz hava yaptığına buradan da dolduruyorlar suyu ama biraz doldurması çok zor arkadaşlar.
Bak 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 bak.
İnsan suyun içine yatacağı geliyor ha.
Yani.
Buzdolabı gibi arkadaşlar. Bayağı bir dolaptan böyle çıkar ya, elimi yüzümü yudum. Ya, adamın dişlerini sızlatıyor.
Hadi gidelim hadi. Arkadaşlar Hatice Hanım'la suyumuzu doldurarak, malzememizi alarak böyle bu şekilde görmüş olduğunuz gibi yavaş yavaş acele etmeden
Arabaya da gene çimento.
çimentolarımızı aldık arkadaşlar.
Ha.
Şöyle bagaj açıldı.
Doldurduk vallahi. Ne yapalım arkadaş?
Aheste aheste böyle battaniyeyle de birledik ki arabamız batmasın.
Ali örtüyor. Aynen öyle. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bin kere maşallah maşallah arkadaşlar. Subhanallah.
Arkadaşlar sularımızı getirdik güzelce. Bunları aşağı serin serin koyalım, içelim.
Betonun üstüne koy da oradan alırım ben.
Ben buraya koyayım da dur hadi.
Şura arabanın şu orayı azıcık öne koyaydın Ali.
Yok şöyle koyayım da şöyle
Onu demiyorum onu. Arabayı bekberiye soktun. Azıcık şu düz yola.
Evet, bir şey olmaz.
Oraya azıcık inerken bayır.
Bıyık var ya arkada. Öte kaymış.
Çok az bir şey öte gideydim.
Sen beni uyarsaydın böyle böyle öbür taraf.
Dedim dedim de anlamayın ki gireyim. İşmarı diyeyim anlamayın. El kaldırayım anlamayın.
Ismarlar. Görüş açıma gelmezse göremem de ondan.
Koruş açını ben senin nerede koruyayım? Araba süren sanki benim de. Arkadaşlar şeyi de alıversin bidonu. Ben daha şeyler alacak. Dur arkaya hazırlayacağız. Yukarı çıkaracağım ha bunları.
Yok fazlasını değil, bir kısmını buraya içeri alırım.
Onu bir, o ağır arkadaşlar, şu mobil insana belini ağrıtıyor.
Evet aynen.
El yüzü yok. O da arkaya açayım. Arkadaşlar Ali üstünü bir değişsin. Üstünü değişmeyince olmuyor Ali. Ben hemen depoma gideyim Ali. Kapımı açayım olur mu?
O.
Alırım ben, sen hepsine zorlatma. Şurayı bir kurağın burnuyla
Köpeklere de bir iki ekmek ver hemen hayvanlara.
veririm. Sularına bakarım. Onlar bizi bekliyor Ali. Var mı başka bir şeyimiz?
Yok, kapıyı kapatıver.
Kapıyı kapatayım dur. Şurayı diyorum arkadaş, şura düz. Şuradan olaydı inmesi kolay oluyor şuradan ağır.
Arkadaşlar içerideki halıyı buraya koyduk. Görmüş olduğunuz gibi içeri topraktı. Buradan çıkarttım. Şuraya kazılacak. Biraz daha kazılmayınca beton atamadık. Elimizde ayıptı. Bu şekil altına beton atılacak arkadaşlar. Ali de arabanın arkasındaki çimentoyla kalekini nereye indiriyor bakalım, yukarıya mı çıkarttı? Ali! Yukarı mı çıkarttın? Yukarı mı çıkarttın? Nasıl el arabasına koymadan nasıl çıkarttın? Arkadaşlar çimentoyla kireç yukarı duvar örülecek. Sen onları şey yaparsana benden şu su bidonlarını şey yapayım. Neyse su bidonları şurada da olabilir arkadaşlar. Ta içeri kaç tane doğru temiz yine şu arkaya da koyabilirim ya. Güneş fazla buraya. Sabah arkadaşlar gölgemiz şu şekil görmüş olduğum gibi evimizin bu tarafına veriyor. Neyi? Oteli mi? Üstünü değişti. Bakayım dur o zaman bir dakika. Arkadaşlar el arabasıyla. Otelini buldum. Keserine çekicini de buraya koyuyorum. Otelin burada. Otelini bulduk. Keserini de buldum. Çimentolar. Ali.
Çimentolarla kireçleri yukarı alayım birisini.
Götürmüşsün zaten.
He?
Birini elinde götürdüm. Görmedim sanki.
He, birini elimde götürdüm.
Ondan sonra da belim tutmuyor, belimi çığına bir dedim.
Giderken boş gitmeyeyim dedim. Bir tane araba kireç tane.
Ya işte kaldırıyorum öyle ağır şeyleri. Ondan sonra belin ağrı diyeyim. Arkadaşlar su bidonunu 25. Bunlar 25'er kilo Allah'tan, yoksa 50 kilo olsa daha çok belim ağrıyordur. 25-25 alıyor. Hem kaldırması hafif değil mi?
Zaten hem de şöyle bir
Hepimizin bir görevi var. Hadi kolay gele sana. Bu kumu ne yapacağız bakalım.
Bu kumu ne yapacağız? Çatıya çıkaracağız.
Çatıda harç mı kıracağım?
Harç yapacağız.
Çimentoyu çıkarttığına göre tuğlayı kaç araba koydun?
Evet, bunu da oraya. Şimdi buradan bir 6-7 araba çıkarayım. Bir daha bir daha uğraşma.
Oo.
Tamam Hatice.
Ben de gelirim birazdan.
Gel. Aha bak. Böyle çıkıyorum buradan ağrı. Bak gördün mü?
İyi.
Bak yola bak.
İyi. O yol şeyde bile yok diyorsun ha. Yani Ali.
Ya bunu yapmasaydım
Çıkaramazdık ki kovayla.
teneke teneke kova kova biter mi? Bitmez.
Yok. Şeyde çıkmazdı ki. Neydi onun adı?
Ya çimentoya çıkarttım bak, kireç çıkarttım.
Tuğlayı dün bayağı iyi oldu ya.
Tuğla çıkarttık. Yavaş yavaş işte Hatice Hanım. Arkadaşlar. Vallahi şimdi biraz pek bir şeye benzemiyor ama inşaatımız. İleriki aşamalarda zaten sizlerle hep paylaşıyoruz. Çok güzel olacağını düşünüyoruz.
İyi oldu, daha ne hal olacak Ali. Allah olmayana versin.
Hatice Hanım'la biz burada artık bazen torunlarımızın yanına, bazen kızlarımızın yanına, bazen buralarda vakit geçireceğiz. Bura benim kendi köyüm biliyorsunuz.
İnşallah sağ. Koyayım da koyayım dediydin. Al sana koyun al.
İskilip Yalakçayı koyu arkadaşlar. Gelmek isteyenler, işlerim biraz hafifledi. Çatısı kaldı. Şimdi bugün kalkanını öreceğim. Hatice Hanım'la böyle didişi didişe bazen.
Bazen çok bağırıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen de şikayette mızıkçılık.
Vallahi. Oh, yukarıda da
Hava esiyor değil mi?
çıkıp da yukarıda var ya bakmak çok iyi bir şeymiş. Ali.
Evet, değişik pencerelerden bakmak her zaman iyidir.
Öyle mi oluyor?
Tabii ki.
Hadi gel bakalım. O işler sende. Kaldı şoför.
Burada yollar biraz bozuk. Ondan da
Yollar bozuk diye ya. Şeyin bir Kemal Sunal'ın ne?
kaç araba etti?
Ben ne bileyim.
3 mü?
Bu kaçıncı?
Bu dördüncü araba.
4 mü? Buzlar çözülmedi diye ya. Şeyin bir türküsü vardı ya.
Evet, bir araba daha getireyim.
Bittikçe
Birer buçuk torbalık yapalım.
suyu ne yapacağım? Kovayla mı veriyor?
Kovayla getireceğim. 2 tane kovamız var.
He tamam. Şu kovayı da boşaltayım o zaman ben.
Evet.
Bu borular ne borusu lan?
Bu borular mı?
Beni bile yukarı çıkarmışsın.
Yanlışlığına çıkarmışım onu.
Ayak arkadaşlar tellik, ayakkabı. Şimdi burada giyebilirim lan telliğimi lan. Şimdi giyebilirim la. Vallahi rahat rahat ayakkabı. Şeyi Ali'nin ayakkabılarıyla duraştana telliyle durayım rahat rahat. He ya.
Aslında şimdi bir şemsiye lazım oraya.
He kafamın altına ay Ali. Sen var ya sen. Şemsiye de vardı. Fahri Hoca verdiydi. O şemsiyeyi kime veriverdin?
Duruyor.
He?
Duruyor. Hüseyin abiye emanet verdim onu.
Eline geçer ona buna vereyim. Ben ne yapayım seni?
Onu bir karak yetmedikçe bir daha daha çok gider Ali.
Aynen.
Bayağı bayağı gider. Sen de ayakkabıyı buraya çıkarmışsın.
Ayakkabılarım buradaydı, yukarıdaydı ama.
İyi etmişsin. Çanağını bir yap ortasına. Heh. Şurasına. Ortasına.
Birazcık daha atayım ki.
Yok biraz işte.
Tamam.
Şimdi kireci mi karıştıracağız?
Bir torba kireç dökeceğim, bir torba da çimento. Bıçak burada yok değil mi?
Bıçak yok. Şeyi vuracağım burnunu. Ya keseri vur. Keserin burnunu çak. Ya kurağın burnunu çak.
Doğru söylüyorsun.
Vur geçsin ne yapak? Çareler tükeni mi Ali? Hah, tozutma. Yapacak bir şey yok. Kolaylık olacak Ali. Ondan sonra bunu ettikten sonra ağır ağır burayı ördük. Sonra arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Altının şeyleri mi sökülecek kaylan Ali?
Altının kalıplarını sökeceğim, çatıyı çatacağım.
Onlar bitti mi hep toplanacak. Geçen iki şey topladım, yaktım gene dolu.
Evet.
Sağda solda su bidonları neyin içilen atılıyor aşağı onlar hep. En son şeyde bir o mıntıka temizliği olur sen. Hele bir ona kalak. Bacayı ne zaman öreceğim? Ali baca tuğlası çıktı mı buraya?
Evet. Bacağı getiririm, acelesi yok. Arabanın arkasında şu bacalardan ziyade şuraya da baca öreceğim ya.
Bununki değişik olacak herhalde Ali.
Aynen, oraya büyük baca olacak.
O bir
Şurada ya.
burayı biliyorum. Bura tandırın bacası olacak. Aşağıdan ağrı gelir.
Dur şuraya bir torba atayım ya.
Ney?
Bütün atayım.
Bütün at sen. He, o yarımı da içine katarsın yine Ali. Şeyin bacası o şekil mi örülecek Ali?
Neyin?
Burada bana biraz dar geldi aslında.
Nereye ya?
Şu baca baca.
Hatice.
Biraz geniş.
Orayı tek bir amaçlı koyduk.
Onu gene şeye balkona soba neye kurarsak diye.
Balkona zoba kurarsak diye.
O şekil. Ne olur ne olmaz balkonda şöyle bir gene bir sobayı şöyle ecik de o sığışılar Ali.
Onun için.
Olur ya. Onlar gene bir şu çukur var ya şu çukur.
Onu da şuraya koyak. Rüzgar sağa sola atıyor.
Şu çukur var ya oradan yakarım.
Yakalım onları güzelce.
Ehe çukura doldurun onlar.
Toplayalım. Çimento az daha katayım ya. 1,5 olsun.
Şeye kat, şu yarımı da kat.
Çimento yağlı olsun.
He, çatının şeyi ya daha güzel olur bence. İyi olur Ali. Heh. Onu da tüm dök.
Heh.
Onu da şeyin arasına katarsın. Şimdi su aşağıdan suyu ağır ağır koyup doldursam mı ki? Su sıkıntısı var arkadaşlar. Su biterse gene
İyice bir karıştırayım ki. Eğer kovuya doldurabilirsin. Bir daha kovayı da götür.
topuklara kuvvet.
Ben getiririm. Sen doldur yeter ki.
Ben zaten desen de çıkaramam Ali. Hadi kolay gelsin. Arkadaşlar kumumuzu çıkarttık. Çimentoyu, kireci, suyumuzu da çıkarttık. Biraz yorulduk ama. Değil mi?
Harcımızı da yaparsak, duvara da başlarsak, duvarın birini öğrensek, yarın da birini öğreniriz arkadaşlar.
Örmeye.
Acelemiz de yok.
Bilmiyorum. Örebilirsen örersin akşama Ali be.
Evet.
Bugün de örebilirsin, belli olmaz yani.
Ya şimdi harç yapımı ne derken bayağı bir zaman alıyor.
Alı alı da gene de inşallah akşama kadar yaparık deyin. Şey yaparsın, ne var? Örersin deyin. Ben umut ediyorum. O ne yaptın la öyle? Aynı şey çanağı gibi.
Ya su fazla gelince.
Yok suyunu.
Hı.
Harcını da ağırtmayın. Tek olunca da bir daha bir daha da harç yapmayayım dedin ha ya.
Karıştırıyor. Evet.
Sulandırıp sulandırıp. İyi oldu. Şeye mi dolduracağın el arabasına harcımızı?
El arabasını tekneye nereye istersek artık.
Tekne de doğru. Tekne biraz sert attım mı çektim mi belki kotu kırılır Ali. Arkadaşlar üçüncü karıştırışı. Bu son mu Ali?
Ne?
Daha karıştıracağım, bu son mu?
Son son.
Üç kere karıştırmayınca harç birbirine girmedi. Şimdi birazdan duvara inşallah hazır örmeye. Ne yandan başlayacağız? Balkondan tarafını.
Ne taraftan başlayak, o taraftan başlayak mı?
Ben karışmam. Fark etmez ki, ister o yandan başla, ister bu yandan başla. Ya kaylar arkadaşlar, ırmaktan baktığımız zaman evimiz iyi korkuyor Ali gelirken.
Değil mi?
Ta şu karşıdan gelirken. Şimdi tuğlayı da şey yaptığımız zaman zaten arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir tek bizim burada şey olacak değil mi? Çatı saç olacak.
Çatı saç.
Hemen bulabilirsiniz.
Yalıtımlı saç yapacağım arkadaşlar.
Tuğlayla Ali kim çıkaracak dedi, kim edecek dedi, ikisi de aynı para. Akmaz olmaz dedi. Şey olmaz dedi arkadaşlar. Tuğlada kırığına mırığına dedi. Şey daha iyi dedi, saç dedi, saç yapacak üstünü. Bilmiyorum hangi renk olacak arkadaşlar, ben de merak ediyorum. Sana sürpriz dedi ama demedi, bilmiyorum. Sizce hangi renk olsun? Yazarsanız ona da.
Kırmızı olsun da fazla mı olsun?
Bilmiyorum ki kaylan nasıl olur. Bakacağız ve göreceğiz.
Harcı mayaladım.
Harcı mayaladık, arabaya da dolduruyoruz.
Örmeye maş maş Ali. Bakalım bugün ben öreceğim.
<laughs>
Ben öreceğim. Sen aşağı in. Bana bırak örme işini. Olur mu? Becerebileceğim.
Az biraz yükseleyim de ipini çekeyim. Sen yine ör.
Tamam, bir iki sırasını, bir iki sırasını ver. Alışayım alışayım, dünyanın bin bir türlüsü başıma ne olur ne olmaz. Hepsine alışayım Ali.
Mola vermeyeyim hiç.
Yok, hava iyice ısınmadan ne molası Allah'ını seversen, çok mu yoruldun?
Şuradan başlayalım Hatice Hanım.
Yoruldun yoruldun ama daha yapacak bir şey yok.
Malam nerede?
Malan gettiydim ya la, hepsini bana sorar tek tek, daha oraya koydum.
Değil mi?
Malan nerede? Hatice keserim nerede? Hatice çivim nerede? Hatice sanki usta Hatice. İpimi get Hatice. Allah'tan ki ipini metresini, metren nerede? Metreyi de gettiydim.
Metre orada. Onu da sen getireceksin. Şu yarım suyumu getirebilirim.
Ya işte böylesin. <laughs> Çenesi durmaz.
Azıcık su dökelim betona.
Altına dök. Bidon altı, bidon da az.
Aslında bir sefer daha ıslasak öğlen arası.
Bence iyi olur da.
Ya da akşam
Akşam akşam şimdi sıcak olmaz Ali, gidecek zamanı. Şey de olmaz. Tam şeyi sıcağında olmaz Ali. Soğusa da garipler çimdireydik pek güzel olacaktı. Ama lakin kovayla Ali başlamadan bir su daha getir ya bidondan.
getireyim değil mi?
He.
Dur bidondan getireyim. Şeyin kovayla.
He he, kovayla ben çıkaramam onu, bir al gel sana zahmet hadi. Teraziye mi alıyorsun ipini?
İp çekiyorum ki düzgün öreyim diye.
He, yamuk olmasın değil. Ali baştan başa tüm gidecek mi?
Neyi? He.
Tuğlayı ortadan mı gideceksin sen?
Baştan başa.
Arkadaşlar Ali'ye diyorum altında işimiz olmadığına göre biraz yüksek olmasın. Altına bir şey girmedikten sonra ne gerek var o kadar yüksek olmaya. Ha. Alçak oluversin. Yani altında işimiz yok çatıda. Hadi diyor kim inecek kim çıkacak diyor çatı katına diyor. İşimiz olmaz diye. Arkadaşlar Ali örmeye başladı. Bakalım birinci sıra teraziye de alıverdi. Ben biraz aşağı ineceğim Ali.
İn bak.
Sana kolay gelsin. Tamam hadi.
Tamam.